Yunus Aleyhisselam'ın peygamberler içerisinde farklı bir özelliği vardır. Onun bir adı da Zünnun, yani balık sahibi demektir. Balık yutmuş Yunus Aleyhisselam'ı, bu yönüyle beraber farklı bir peygamber. Bir başka yönüyle de her peygamber ümmetine beni dinlemediğiniz takdirde Allah'ın belası gelecek dediğinde o bela gelmiştir, o milleti götürmüştür. Yunus Aleyhisselam kavmine eğer siz hala tekzip etmeye, isyan etmeye devam ederseniz Allah'ın belası gelecektir demiştir. Bir takım bela alametleri zuhur edince Yunus Aleyhisselam orayı Allah'tan izin almadan terk etmiştir. Bunun üzerine Yunus Aleyhisselam'ın kavmi ya bela alametleri geldi, Yunus da buradan kayboldu dedi. Başladılar ağlamaya, tevbe ettiler. Mer'alara çıktılar, dağlara çıktılar, Allah'a yalvarmaya başladılar. Allah'ım bizi beladan kurtar demeye başladılar. Gerçekten samimi bir tevbeyle tevbe ettiler. Mevla buyuruyor ki biz azabımızı gönderdikten sonra kimseden azabımızı çevirmedik. Sadece Yunus'un kavminden azabımızı çevirdik. Onlar samimi bir şekilde tevbe ettiler, samimi bir şekilde ağladılar, gözyaşı döktüler. Allah'ım biz yaptık, sen yapma dediler. Firavun denizde iman etmiş miydi? Allah kabul etti mi? Ama Yunus Aleyhisselam'ın kavmi azabın alametlerini görünce iman ettiler. Yunus Aleyhisselam'ın kavminin imanı onlara fayda verdi mi? Onları rezil edecek azabı kaldırdık onlardan diyor. Demek ki Yunus Aleyhisselam'ın kavmi farklı bir kavim oldu. Böylece Yunus Aleyhisselam da peygamberler içerisinde farklı bir peygamber oldu.